Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün temizlik yapıyor. Ev temizliği Rümeysa'yla. Perdelerimizi çıkarttık, makineye attık. Ondan sonra Rümeysa parkeleri siliyor. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aman iyi sirken Allah'ını yiyeyim.
Vallahi ben bu kadar.
Şelkeni indir. Mustafa iş gösterirse bize.
Hop. Hop.
Sen de yediğin atma oraya. Biz süpürelim, silelim, sen yat. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizler herhalde temizliğinizi bitirdiniz. Bizler de vallahi bugün işte perdelerimizi atalım. Silelim, süpürelim.
Hop.
Ondan sonra. Ne diyor?
Hadi baba annem hop nerede? Al. Tamam.
Bir selam ver oğlum. Niye? Bir selam ver arkadaşlarına.
Kaç.
Sen oruç tutmuyor musun?
Kaç. Kaç kaç kaç.
Halil. Halil. Sen oruç tutmuyor musun?
Kaç.
Niye?
Kaç hele bir.
Şimdi size. Halil. Ey.
Kaç. Hop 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 hop.
Sen şunu tut da sen ondan tut. Ben çekeyim. Çek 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 çek. Kalk kalk ha. Kanepeleri silelim. Ah. Kameramanla sen yap. Bu iş göstermeyecek bana hele. Bana gelecek iş göstermez.
Elleme elini çek.
Halil elleme. Şöyle alalım da tozunu toprağını. Hey.
Bu da bozulmuş.
Kır canım.
Vallahi hep birden bozuluyor.
Bırak elimi. Hop.
Kapattım.
Kapat. Daha iyi.
Anne
Uzun.
Ben nereden atlayayım?
Sen neden mi atla? Havadan atla gel.
Havadan atlayayım geleyim mi?
He. Sen kimi seviyorsun ya?
Atladım.
Ha, atla oğlum, havadan atla gel.
Demiyor.
Ne?
Demiyor.
Sevmiyor mu?
Gelmiyorum diyor.
Ha. Sevmiyorsan sevme, ben de seni sevmiyorum. Tek oldu mu?
Olmadı.
Tek olmadı o.
Tamam.
Tek oldu mu?
Hı hı.
İyi. Bir de kanepelerimizi silelim. Arap sabunuyla.
Anne.
Ya oğlum.
Anne.
Ne?
Bak ben gemi buldum.
Dur. Çık dışarı, dışarı çık.
Kaç.
Hadi dışarı çık.
Bak ben gemi buldum.
İyi oğlum.
Büyük gemi.
Tamam.
Hadi batırma elini ama.
Al. Tamam. Gemi. Al. Gemi.
Kanepeyi çekelim.
Anne gidiyorum ben.
Git yürü, gelme.
Geleceğim.
Deseydim ben tripodu getirdim.
Ne bileyim. Alacağım tripod.
Ama bir alamadın gitti.
Alacağım.
Hey, alacak.
Tripod alacağım. Aman Rümeysa al diyorum da. Vallahi. Ben de diyorum al. Ocağı havasını al da. Dağısı var işte. Bu dağlar var ya dağ. Ah, ah. Al demesi kolay, her şey diyor alalım verelim deyin de.
Perdeleri de takalım, biri yıkandı da. Denk değil mi?
Şu tarafa kalkacak.
Anne.
Ey!
Ben şeker buldum.
Lan götür o şekeri lan, götür lan.
Anne.
Ey!
Anne.
Ey!
Anne.
Hı.
Ben şeker buldum.
Tamam.
Hastayacağım.
Tamam.
Hayır. O dişlerin ne arıyor senin?
Anne.
Hı.
Anneannem açmıyor. Anneannem açmıyor.
Açar ya, dur.
Ne?
Açar.
Anne. Aç. Aa. Anne. Anne. Oturacağım.
İyi.
Otur ne? Oturacağım. Oturacağım.
Şekerimizi, kolonyamızı da belediye başkanımız salmış. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Şu dünyada anası babası yesin.
Anam anası öldü mü de iyisin.
Babası. Bir kolonya salmış, üç şeker salmış.
Aç. Aç.
Allah razı olsun. Başkan dediğim böyle olacak.
Aç.
Ha.
Aç. Aç. Anne.
Televizyonda da.
Başkan dediğim böyle olacak.
Anne. Anne.
Allah razı olsun.
Anne.
E kuzum.
Şeker kim almış?
Başkanımız salmış başkanımız.
Anne.
E kuzum.
Şunu tut kucağında da ben süpüreyim.
Aç. Aç.
Açayım mı?
Anne.
E.
Anne. Aç.
Hepsini ye canım. Hı. Bir tane al.
Anne. Anne.
Sen tut da ben süpüreyim. Hey. Ayağı hep kaka basıyor. Kaka basıyor. Lan kaç lan.
Oğlum kaç.
Şunu bir al. Dışarı çıkar, dışarı çıkar da bir gelsin.
Evet arkadaşlar, kanepemi siliyorum mesela. Ay Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Ne kattın?
Vallahi. Dur kız göstereyim. İçinde şey var. Arap sabunu var, acı var, türsül var. Ondan sonra ne istersen acı, Arap sabunu, türsül, yumuşatıcı.
Ha? Karıştıraydın.
Ne var ne yok kattım.
İyi etmişsin. Ben de perdeleri attım. Onları
Yanımda kendi kanepemi sileyim.
he, sil.
Bunlar. Daha önce kaynananın orayı temizledik arkadaşlar.
İyi temizle yavrum, ağrı hasta.
Oradan bura. Buradan eve.
Şu kenarlarına nemi sürt. Hı. Gelecek ben sürteyim, sen çek de. Gel. Sen yoruldun, gel. Kaynanan orayı da temizlemişsin. Gel vallahi açık çek gel.
Yok yok tamam.
Kız yorgunsun ama sen de yoruldun.
Bunların yüzlerini de makineye atalım. Hı. Şey, yeni mi temizlediniz kaynanan orayı?
Vallahi işte yukarıları. Tabelayı. Ondan sonra öbür odaları süpürdük, sildik. Sobasını çıkarttık.
Yok orada.
Yukarıdan soba kuruluydu, onu çıkarttık.
İyi canım olsun. Ay. Oruç da bitti. İki gün var kız. Ay.
Yarın da bir güne bitiyor.
Ha.
Bir ay oldu.
Yarın mı?
Bir gün yarın. Yine hep iyice sıcaklara denk geldi.
He. Git gide git gide kışa geliyor işte 10 gün evvel 10 gün evvel. Olsun öyle öyle temizliyor arkadaşlar, siliyor. Allah razı olsun. Geldi sildi kanepelerimizi.
Evleri gördük arkadaşlar. Şimdi annem bir şey takıyor perde.
Gelin arkadaşlar perde takalım. Perdelerimizi yıkadık arkadaşlar. Yaş iken takalım. Niye takılmıyor ya kız? Perde takmasını hiç sevmem.
Sen de ben.
Vallahi bak. Koca hayatı süpürttürsünler.
Kayan mı kendi bırakayım mı ki?
Beni de bir düşür de şöyle.
Ama çekemem ki bu sefer de.
Heh. Bu bitti. Çek şunu. Daha batacak yani gelinlik gibi.
Kayma bak. Kaç lan kaç.
Neyse yapışana be.
Kayıyor mu?
Yok da korktum.
Abo.
Kafam döndü yüksekten. Vallahi. Tamam. Kafam döndü vallahi. Öf.
Hadi dur.
Anne ne?
Anne.
Bir kopuyor.
Ali.
Ne?
Benim yorgunluğum bana yeter.
Tamam mı?
Fıskıtma ama kanepe parkeyi ne yapıyorsun sen?
Şşş. Fıskırtma. Git dışa çık ya.
Aa!
Şunu ver.
Şunu mu ver?
Ocağa batacak şu tonu da çıkart ya.
Niye kız?
Gitti bir de bana ton getirdi. At tonum onu git.
Abo.
Zorlu kalabalık ev ocağa bassın. Bir hani şey bir. Neymiş de süsü yokmuş. Süsüm yoksa yok bir.
Kim diyor süsü yok diye.
Hello. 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 Hello.
Hello. Hello. Hello.
Zorlu pecelere kalabalık vallahi.
Hello. Hello.
Niye iyi olur bu?
Hello. Yes.
Ne iyi olacak.
Niye aldınız ya?
Pişman oldum da iş işten geçti. Gittim daha bir de 300 lira para verdim sonra.
Ben de yatak odasına taktım.
Anne.
Sıkma oraya oğlum.
Ama Halil senin yanına geliyor. Ha, bu sinirinen de senin yanına. Ha.
Bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar evimizin işini bitirdik. Perdelerimizi taktık Rümeysa'yla. Ondan sonra sildi süpürdü buraları.
Sıktırma. Niye sıktırıyor?
Kanepelerimi sildi. Allah razı olsun. Perdemi taktı. Evet arkadaşlar her yeri iyileştirdi. Allah razı olsun. Evimizin hem perdemi taktı. Hıp. Pıp. Hıp. Sen ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun sen? Kayısı mı? Arkadaşlara da öyle değilsin. Arkadaşlar alın de.
Anne, dolapta var bile.
Anneannem. Dolapta var mı bile?
Göster mi?
E?
Göster mi?
Yo annem.
Anne, göstereyim.
Yo ya. Onu ben sana aldım.
Göstereyim. Ne?
Onu sana aldım ya ben.
Anne.
Arkadaşlarına bir ver. Arkadaşlar alın kayısı yiyin de. Değil Ali. Haydi ya.
Anne.
Anneannem.
Beni baka mı bırakacak?
He.
Kimse yok ama.
E?
Kimse.
İkimiz oynarık.
Anne.
He.
Kimse yok ama.
İkimiz oynarık. Niye?
Olmaz.
Evet arkadaşlar Halil şimdi de yumurta düşürmeye gidiyor. Düşür yumurtaları. Koy içine. Oradan yumurtaları al da gel. Koy yumurtaları. Onu şeyden al Halil. Halil bana bak. Şunları getir oğlum. Şunları al gel bak. Bak bak tavuklarımız uzlamış ya. Getir onları. Ha? Kırma. Ha? Ay paşam vay. Koy onu kovanın içine koy. Kovanın içine koy. Ha?
Ha?
Ha. Ha, koy oğlum. Kovanın içine koy. Ha, onu yerinize götür yiyin, oldu mu?
Bunda var.
Var mı başka? Bir tane mi var?
He.
Tamam yeter ki o holu dursun. Ona holu olsun oğlum gel. Tamam gayrı ha. Bakın arkadaşlar de.
Bakın arkadaşlar.
Ha, bakın arkadaşlar, bakın Halil'in yumurtasına bakın. Abu gelin yumurta vereyim size de.
Ben size yumurtayım.
Lan yukarı çık. Gelin yumurta vereyim size de. Tamam ora koy, ora koy, koy. Koy ora. Gelin yumurta vereyim size de.
Ben yumurtayım size.
Bir yiyelim onu beraber de.
Bir elim yok beraber.
Ha. Sen ne yiyorsun ya?
Şunda.
Kayısı.
He.
Anam. Yumurtaları kim düşürdü? Şş. Halil yumurtaları kim düşürdü?
Anne. Kapıyı aç.
Evet arkadaşlar bu da Halil'in yumurtaları. İyi Halil.
Ay.
Bak tanamıza bak gel hele. Ha, bu da Halil'imin yumurtası. O düşürdü. Hı. Bunlar da tanalarımız, ikizler.
Anne. Anne.
Anneannem. Hı. Bunlar da tanamız arkadaşlar. Şu olan benim tanam. Şu da Rümeysa'nın tanası. Bir aylık oldu. Bir ayı geçti. Benim tanam da 3 ayı geçti. Hı. Evet arkadaşlar buralarda bu yana da Kızlar Kalesi.
Anneme göstereyim.
Kimi göstereceğim? Bu yana Kızlar Kalesi arkadaşlar.
Anneme. Yumurta alalım.
Yumurtalarını.
He.
İyi oğlum.
Anne kapıyı aç da göstereceğim.
Tamam haydi. Gel göster annene. Mustafa da toprağıyla oynuyor. Yavaş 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 yavaş.
Anne.
Ey oğlum.
Mustafa şunu atmış kayfeyi.
Kayısı.
He.
Niye attın Mustafa hadi? Dur da açayım, tili açamadım dur.
Mustafa. Ne yaptın ha?
Hı. Çık. Annene göster yumurtanı çık.
Bak. Bak anne.
Hı, tili de örtelim arkadaşlar. Yetmesin tavuklarımız çıkmasın.
Anne. Yiyelim mi?
Hı. Hani oğlum yumurtan?
Bu da.
Gösterdin annene.
Hı?
Göster ben annene.
O dedi.
Hani ya?
Bu da.
Bir o bizim yumurtamız.
Aa.
Kimin ya?
Bizim.
Ne sizin?
Pişecek yiyelim.
Hı?
Anne ben de alayım mı?
Ne öğreteceksin alıp da?
Anne, şu siyah var ya.
O beyaz.
O beyaz.
O beyaz oğlum.
Şu ne?
Kırmızı.
Kahverengi.
Kahverengi. Şu ne ya?
Bu da beyaz.
Şu ne ya?
O da kahverengi.
Hadi kapanışı yap Rümeysa.
Şu ne?
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Annemin başka videolarında görüşürüz.
Hepinize hoşça kalın canlarım benim. Bir dahaki videomuzda görüşürük. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Akkiz'in kanalında kalın.